Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü oyuncumuz Akın Akınözü anne acısıyla yanarken bir sene önce annesini kaybetmişti. Şimdi yeni bir acıyla karşılaştı ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Haberin detayları geliyor. Geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz sene Temmuz ayında kendisi gibi oyuncu olan annesini kaybeden ve ağır bir yas sürecine giren Akın Akınözü'nden bir acı haber daha geldi. Şimdilerde Veliaht dizisinde oynayan Akın Akınözü mutlaka tanırsınız. Kısa bir süre içerisinde büyük bir yükseliş yaşayan ünlü oyuncu Akın Akınözü en gözde erkek oyuncularından biri olmayı başardı. Payitaht Abdülhamit, Tuzak, Hercai, Kaderimin Oyunu gibi birçok başarılı yapımda rol alan Akın Akınözü geçtiğimiz sene Temmuz ayında kendisi gibi oyuncu olan annesi Özlem Akınözü'nü kaybetmişti. Annesine ben inancımı kaybettim, karşılıksız sevilmeyi kaybettim, masumiyetimi kaybettim, umudumu kaybettim, amacımı kaybettim, yolumu kaybettim, mücadelemi kaybettim, geçmişimi kaybettim, hayallerimi kaybettim, heyecanımı kaybettim, yuvamı kaybettim, kahramanımı kaybettim, çocukluğumu kaybettim, meleğimi kaybettim ve ilk gerçek aşkımı kaybettim. Çünkü ben seni kaybettim. Bundan sonra hayat benim için hep buruk ve hep eksik olacak sözleriyle veda ederken Akın Akınözü'nün cenazedeki hali yürekleri dağlamıştı. Hala annesinin yasını tutan, her fırsatta özlemini dile getiren Akın Akınözü'nden bir acı haber daha geldi. Geçtiğimiz saatlerde dayısının fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşan Akın Akınözü, dayısının da vefat ettiğini, anacığıma selam söyle dayıcığım sözleriyle duyurdu. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz Akın Akınözü'nün dayısına Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.